Ben nasıl tahliye edebilirim? Gerekli şartlar nelerdir?
Evet, kiracı eğer mülkten çıkartmak istiyorsak şunu bilmemiz lazım. Türk BorçlarKanunu kiracı lehine yazılmış bir kanun. Aynı iş kanunun işçi lehine yazılmış olduğu gibi. Orada sınırlı sayıda sebep var tahliye için. Bunlardan bir tanesi usule uygun alınmış bir tahliye taahhütnamesi olabilir. Türk BorçlarKanunu 352. maddede yer alıyor detayları. Burada noterden alabilirsiniz ya da tarafların huzurunda imzalanan bir tahliye taahhütnamesi olabilir. Burada sizin gayrimenkul profesyoneli olarak müşterinize tavsiyeniz, hatırlatmanız gereken konu şu olabilir. KiraSözleşmesinin imzalandığı başlangıç tarihinden sonraki bir tarihte imzalanmış olması önemli. Aksi takdirde Yargıtay kiracının baskı altında olduğunu kabul ederek bunu geçersiz kabul ediyor. Ve tahliye tarihinden itibaren bir ay içerisinde, 30 gün içerisinde işleme konulması gereken bir belge bu. Dava yoluyla ya da icra takibi yoluyla. O süreyi geçirirse eğer kiraya veren belge geçersiz hale geliyor. İçerisinde herhangi bir koşul ya da şart olmaması lazım tahliye taahhütnamesinde.
Tarih belirlemesi önemli değil mi?
Doğru.
Şu tarihte boşaltacağım diye taahhüt etmesi lazım. Boş verirse.
Tarih belli değilse, boş bırakıldıysa o zaman kiracı boş bir belge imza attığı için bunun sonucuna katlanır şeklinde kararları var. Uygulamada çok karşılaşıyoruz. Sonradan doldurulmak kaydıyla, ileri bir tarih olmak kaydıyla ve o süreler içerisinde işleme konulduysa olumlu sonuçlanan davalarla çok karşılaştık.